Crew de yaptı. Aha.
Git yat yere. Herkes yere yatsın. Başınızı kaldırmayın. Beço, Beço yatın yere.
Sesleri de kullanmış. Mia.
Burada olan herkesin meselesi. Benimle çalışan herkesin meselesi. Bu saatten sonra ben size şunları söylüyorum. Gördüğünüzde Rus dediğimiz adamların kellesini almak burada olan adamların kellesini almak burada olan herkesin sorumluluğu. İsterseniz günde benim önüme yirmi tane ceset getirin. Ortada bir kaos durumu var. Ortada bir savaş durumu.
P D G G. Bugünü en azından bir günlük bile olsa barış ilan ederek takılın derim. Dağılalım, şehrin içinde gezelim. Yani şehirde bir kaos yaşatalım. Polisler de doğrudan çatışan adamlara çökmesin.
Biz e, grup grup ayrılalım. E, aramızdan herhangi bir grup bu kişileri gördüğü yerde telsizden haber etsin. E, boşa ateş ederek polislerin dikkatini dağıtsın. Doğru muyum?
Aynen öyle. Halk duysun, paniklesin, ihbar etsinler. Operasyon Vodka. Aa, daha devam ediyormuş lan. Az siktir. Doğan'ın sahnesi.
Ben niye birini korurken ölemiyorum? Ben hayatta kalıyorum ama insanlar ölüyor.
Aga be. Ölemedin gitti be Saru.
Ben yaşadıkça sen öleceksen ben seni niye seveyim? Ben seni niye koruyayım? Kimden koruyayım? Benim önce hepinizi kendimden korumam lazım.
Öf, lafa bak be kral.
Doğa! Ulan yanıyor doğa, yanıyor. Orospu çocukları!
Şimdi bana sen söyle. Ben bir Allah'la konuşuyorum. Bana da bazen cevap veriyor, bazen vermiyor. Neden ben yaşadıkça birileri ölüyor? Dedin ya moralin niye bozuk diye, işte bu yüzden. Kime elimi uzatsam ölüyor diye bu yüzden diyorum. O yüzden uzak duruyorum. Ama olmuyor.
Şerefsiz.
Bu dua için, lan bu Miko için, lan bu dayı için, bu Kuntekin için.
Oy sahneye bak.
Saru, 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 Saru. Saru in aşağı hadi. Vakit geldi.
Vay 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 vay. O kadar mutlu oluyorum ki bunları izlediğimde. Yani siktir boktan bir oyun oynuyorsun. R P yapıyorsun. Sonra birileri geliyor bunu sinematikleştiriyor. Dizi gibi böyle. Çok komik yani. Böyle şeyi komik. Hissiyatı çok komik geliyor. Yani komiklikten kastım anladınız mı ne demek istediğimi? Hani böyle hoşuma gidiyor, gülmek istiyorum. Açacağım, onu da açacağım. Hani bu standart R P olayından çıktı böyle. Çok farklı bir boyuta erişti. O yüzden mutlu oluyorum yani. Bu ekip birbirine düşman mı oğlum? Bunlar niye ayrı çalışıyor ya?